Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Machinarium adında yeni bir seriye başlıyoruz. Çok eski bir oyun olmasına rağmen benim çok sevdiğim bir oyun, belki aranızdan bilenler de vardır. 2009 çıkımlı bir oyun, cidden çok eski. <laughs> Olayımız bir bulmaca oyunu bu. Şimdi şuradaki robot biziz. Olayımız tıklama üzerine bu oyun yani. Şu biziz öncelikle, imlecim gözüküyor evet. Bu dayı biziz. Hikayeler ve bulmaca üzerine ilerliyoruz. Seveceğinize inanıyorum, çok güzel bir oyun çünkü. Şimdi öncelikle ilk bulmaca. Buradan ipucu alamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Bunu attık. Bu bizim vücudumuz. Ha. Ha. Şimdi ha. Tamam. Sadece menzildeki nesnelere ile etkileşime girebilirsin diyor. Tamamdır. Aha, uzatabiliyoruz şöyle boyumuzu. Şunu alalım o zaman. Ha. Buna mı vereceğiz? Verdik buna. Ama böcek bize bacağımızı getirdi. Eyvallah arkadaş. Şunu al bakayım. Ha. Tamam. Yani şey, şunu havale edelim. Kılavuzda ipucu alalım. Evet, suyun altında diyor. Ne suyun altında? Kolumuz suyun altında. O zaman şey açacağız da şurada ip var, onu alacağız önce. İpi aldık. Ha, envanterde de böyle birleştirme olayı var. Birleştirdik, o zaman şimdi açacağız. Atamıyor muyuz? İpucu al. Aldık. Tam suyun altına diyor. Şuradan mı açacağız? Nasıl açacağız hoca? Suyun altındaysa o zaman biraz uzaktan atalım. E. Bununla hiçbir yere tıklanmıyor. Bura hurdalık bu arada. Uzun sürecek, bir yaklaşık 4-5 bölüm sürer. Yani güzel bir seri. Hoca bunu nasıl açacağız, elimde kaldı. Aa, böyle yakınlaştırabiliyoruz bak, onu da <laughs> öğrendiğimiz iyi oldu. Buraya mı tıklıyoruz? E. Başka bir şey yapalım. Buna tıklanıyor. Ha, bunu eğdik, şimdi açacağız. Tamam. Buna şimdi atalım. Buna bir atılmıyor. Bu niye atılmıyor? Niye öyle oldu? Atacaksın da tamam, onu biliyorum. Biraz daha eğelim. Eğ şunu. Tamam, at şimdi. Ha, tamam, şükür amına. Daha biz başlarda bunları çözemiyorsak ileride yandık. Çünkü gittikçe zorlaşıyor bulmacalar. Zor yani. Evet, attık, aldık. Evet, kolumuz hayırlı olsun. Tamamdır.
Evet, şimdi devam edebiliriz. Evet, gidiyoruz. Yakınlaşamıyoruz. Aa, arkamızdan biri geliyor. Polis değil mi lan o? Jandarma geliyor arkamızdan. Evet, merhabalar. Aa, deminki polis. Bize vurdu. Nasıl yaparsın? Evet. Kapıyı aç diyor, kapıyı.
Açın kapıyı.
Aç diyor kapıyı. Evet, kapıyı açtı, tamam. Arkasından gidelim. Kalk git lan. Oğlum gitsene. Gitmiyor, evet. <laughs> Yakınlaştırma çok iyiymiş lan. <laughs> O zaman biz de basalım. Hocam kapıyı aç, gidelim. Gideceğim ben, kapıyı aç. Hayır diyor. Robot alınmıyor diyor. Niye oğlum? Irkçılık yedik lan.
Bana tezgah yapıp cinnet geçirttiniz Levent'te.
O zaman ne yapacağız? Biz indirelim. Şurada koniler var. Bunları aha aldık. Bir daha al. Al bir daha. Ana aşağı atıyor. Aha boya var. Aldık boyayı. Bunu boy... Ha, polis kılığına gireceğiz. Tamam, boyayalım bunu. Boyanmıyor. Niye öyle o? Niye öyle oldu? Boyanmıyor. Şurada aa, buraya çıkılıyor, tamam. Çık bakalım. Çıkılmıyor. Şurada delik var, çıkılmıyor. Buna çubuk bulacağız o zaman. Ana aşağıdakini aldık. Ha, bunu yukarı koyacağız o zaman. Tamam. Bir ay yukarı çıkacağız. Şimdi aşağıdakini al, yukarı koy. Aman tamam. Onu rastgele buldum. Çık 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 çık. Tamam, buraya çıktık. Şimdi bu adamı vurabiliriz. Şunu mu alacağız? Buraya baktığına göre bunu alacağız. Aldık lan bunu. Hoppa. Bu var. E diyor. İpucu alamıyor muyuz ya? Heh, işte bak, polis kılığına gireceğiz. O zaman bunu buna koyamıyoruz. Ne yapıyoruz oğlum ya? Bunu buna bandıralım. Beyaz oldu. Tamam, koy. Ha, bunu o zaman boyayla karıştıracağız. Tamam, şimdi açık mavi oldu. Şimdi batır. Bir boyaya karıştır bari lan. Heh. Tamam. Şimdi birleştirebiliyoruz. Tamam. Giy şimdi bunu. Heh, şimdi polis olduk. Merhaba, ben polis oldum. Oğlum, şunu giysene. Ben polis oldum. Kardeş kapıyı aç, polisim ben. Evet, çok güzel polisim ben.
Aç kapıyı. Heh. Tamam. Tamam, boyunu küçült öyle git. Gerizekalı. Boyu uzunken yavaş yürüdüğü için. Baksana nasıl gidiyor. Ama bu bize baktığı için küçültemiyoruz. Tamam, küçült şimdi. Küçül. Küçülmüyor. Küçülsene. Ana aşağı düştü. Küçülse düşmeyecekti. Evet. Evet. Şimdi yeni bir bulmaca. Olmadı hocam. Buraya tıklanıyor. Burada aşağıda bir şey var. Ama boyumuzu küçülteceğiz. Ana şey donu düştü. Boyumuzu küçültebiliyoruz. Evet. Oo, ilk bulmacamız. Böyle tıkladık. Böyle oldu. Bu hareket ediyor buna göre. 1'e getir. 1B. Şuraya yaptı. 1A olsa buraya. Tam onun üstüne çıkacağız şimdi. Hadi çıkalım. Çıkalım hadi. Şurada bir şey var yerde. Onu da aldık. Bu bunun sapı değil mi lan? Ha, bunun sapı aynen. Tamam. Bu ne işe yarıyor? Aa, meyve. Frambuaz mı? Ne neydi lan o? Meyve. Tamam, çık şuna. Çıkılmıyor. Niye öyle oldu? Oyunun müzikler çok güzel bu arada ya. Bak dinleyin. Müzik çalmıyor. O sahneye göre değişiyor ya. Moda sokuyor insanı. Aa bak şurada bir şey var. Tamam, o zaman onu alacağız. Al küçüğü. He. Buna tırmanacağız, onu alacağız da niye tırmanamıyoruz ya? Bunu. Aha. Aa, artık. Aa tamam. Aç bunu, gir. Gir şuraya. Girilmiyor ki hoca. Buna niye tırmanılmıyor ya? Şuraya mı getireceğiz? Şuraya, oraya da getirelim. Yaparız hocam. Yaparım. B. B'ye getireceğiz o zaman. B. Oo, çok farklı yerlere gitti. E. Oo, nereye gitti o ya? Nereye gidiyor oğlum o? C, C yapalım. C de çok değişik yerlere gitti. B. B buraya geldi. Tamam, şimdi çıkabiliyor muyuz? Şimdi çıkalım. Şimdi de çıkamıyoruz. Vay aman. Nereye? O zaman baştakini şey yapacağız. İn lan. Ha. 2 1 yap. 1 yapalım şunu. 1 yapınca oraya gitti. 1 A yapalım. 1 A zaten bura. 1 E yapalım. 1 E ebesin 2. C yapalım. Oğlum bu deminkiyle aynı. 1 C. Ay 2 C. 2 B.
Bu deminki yer 2A. Şimdi de olmazsa artık. Tamam, şimdi çıkılıyor o zaman. Tamam şimdi çıkılıyor. Heh, tamam şimdi çıktık. Git kardeş. Tırmanıyorum. Aa, mouse takip ediyor lan bu. Çıktık, bunu alacağız şimdi. Aldık bunu. Değişik bir şey. Bu ne? Ne oldu? Bunu aldık. Bu ne ama? Şuna mı asacağız? E. E. Aa, buraya koydum. He, takoz bu. Şimdi arabayı çal, bunu ananın yukarı çıkmana gerek yok. Bunu çalıştırınca buna takılacak. Zenk, tamam. Ha, açılmadı yine de. Bu ne oğlum, bu meyve mi bu ne? Değişik bir şey. Tamam şimdi gidelim. Hadi. Lan kapıyı açalım. O zaman ne yapacağız? Şimdi bunu aldık. Buradan gidilmiyor. Buna çarpıyoruz. Buna basalım. Aa tamam şimdi olacak. Heh. Geçtik tamam. Okey. Selamünaleyküm. Aha. Biri var. Aa o kim lan? Git bakayım oraya. Bu ne oğlum, dombili? Dombili meyveleri yiyor. Dombili gömüyor. Aa, anımız var onunla. Evet, biz kumla oynuyormuşuz. Evet, kumumuzu bozmuş. Kafa ooo. Geldi sikme. <laughs> Bunlarla anımız var bak. Dombili bak sığmıyor. Şeye sığmıyor. Aldı ipinde gitti. Binelim buna. İnelim. Şurada bir şey yazıyor. Bin diyor. Al diyor. Git diyor, yap. Tamam o zaman. Bunu yapacağız. Bunu böyle. Ama şunu çalıştıracağız. Buradan mı çalışıyor? Buradan bu. Ha, buradan yenisi geliyor. Şurada bir şey yanıyor. Ha, orayı açtık. Bulmacayı açtık. Bakayım ipucu alalım. Ha bak bununla buna. Oğlum bunu mu yapacağız, bunu mu yapacağız ama. Şimdi burada bir o hocam çok değişik şey. Çalıştır bakayım, evet. Tamam bunu böyle çalıştırıyoruz. Aldı, attı. Ne yapacağız? İçine mi gireceğiz? Tamam. Çalıştırıp içine yok ama giremeyiz ki. Giremeyiz. O zaman bizi alamaz. Şunu aşağı çek, öyle çalıştır. Aldı. Koydu.
Bir daha almadım döndü. Ha, değişik olaylar. Bunu yukarı çek. Aldı. Size de bir şey yanıyor da. Evet, aldı, koydu. Bir daha aldı. Aldı. Tamam. Tamam, bu olur. Git. Lan şunu küçült lan. Boyunu küçült lan. Git bin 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 bin. Koş bin bin bin. Heh, tamam, bizi alacak şimdi. Al bizi hocam. Tamam, atla buraya. Atlanmıyor. Niye atlanmıyor? O zaman aa, ipucu var orada. Aşağı yukarı. Ha, o bizle alakalı değil. Oo, beyinler yandı. Yok ki zaten. <laughs> Bunu şöyle yapsak tam tersi. Tamam, bu bizimki. Tamam, bu bizim işimize yarar. Önce boş almadan atıyor. Tamam. Küçült git hocam. Bak, almadan gitti, ateşe attı. Şimdi gelecek, bizi alacak. Biz de buraya gideceğiz. Al bizi hocam. Atla atla atla. Heh, tamam. Burada bir şey. Ana açılmıyor. Buraya niye geldik ki oğlum biz o zaman? Şunu mu alacağız? Aşağı atladık. O zaman bir şeye bakmadık. Bunu bir daha basılmıyor. Şu ampulü mü alacağız? Aa, buradan girelim işte. Ha, burada bir şey var lan. Ana, bununla oraya mı açacaktık acaba? Şu tamam, bu alınmıyor. O zaman bununla oraya açacağız. Aç bak, çalıştır bir daha. Çalıştır git. Bu anahtar o zaman. Al beni. Gel beni al.
Hoca işliyim, gel beni al. Gel beni al.
Tamam, şimdi koş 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 koş. Heh, tamam. Şimdi buraya açacağız. Tamam, açılıyor. Yes. Hep. Oo. Bunlar çözülüyor. O çözülüyor. Ters yapalım. Bunlar ters. Ne değişti ki amına koyayım? Hepsini ters çevir. Tamam, iyi. Çalıştır bir daha. <laughs> Ne değişti ki oğlum hayatımızda? Tamam.
Hiçbir şey değişmedi hayatım. Aa, hatta daha kötü oldu. Normalde tersten dönüyordu, şimdi önden döndü. O zaman onları nasıl düzelteceğiz ki amına? Bak çalıştır. Almadan gidiyor. Ha, tam tersini yapacağız o zaman şimdi. Çünkü onları kabloları tam tersine döndürdüğümüz için burada tam tersine döndü. O yüzden burası şimdi doğru olmuş oldu. Şimdi çalıştıracağız. Şimdi tam tersine dönmüş haliyle aldı. Koydu. Aldı. Kaldı öyle. Oo. Nasıl yapacağız onu ablam ben? Böyle yapalım. Böyle de olmuyor. O zaman bunun tam tersini yapacağız. Almadan gitti. Şöyle gitsek mi biz de? Aa, olmadı. Vay oç. Atla. Amın. Tamam, ben çözdüm. Orada işler şey oldu. İşler tam tersine döndü. Çalıştırdın gittin, boşa attı. Geldi bundan aldı bizi. Aldı. Bir daha aldı. <laughs> Kaldı öyle. Aldı. Bir daha aldı. Koydu. Geldi. Bir daha da almadı. Hepsini yukarıda yapalım. 3 defa oluyor. Ha, bunu zaten yaptık. Hepsini aşağıda yaparsak. Tamam, anladım. İlk de boşa dönecek. İkinci de bize alacak. Sonra bir daha boşa dönecek. Yok, bu sefer dolu dönmüş olacak. Boşa şu an attı. Geldi. Bize aldı. Tamam. Şimdi ama tersten gitti. Orospu çocuğu. Bunu yarıdan bırakacağız lan. Bir de yarıda bırak denedik. Oo, hiç almadı bu sefer.
İlk bulduğumuz halini yapsak. Şunu yarım yapsak. Bir boşa attı. Ben güveniyorum bu arada, gidelim. Aldı bizi. Bize kaçalım. Anasını burada illa dönecek. Ama ters dönüyor hocam. Ben oraya nasıl gideceğim ki amına koyayım? At lan. Aldın bize. Ha atla atla atla. Ha. Şu amına koyayım. Şimdi bir tanesini ters çevireceğiz. Bunlar düz. Aşağıdan gelenler düz. Böyle yapacağız. Ya da tam tersi mi? Yok. Ha. Bunlar böyle, bunlar düz. Atlayın hocam. Bizim olayımız tersten döndürmek. Tamam, bir tanesini ters çevirdik, yeter. Aynısından yap. Arkadan dönüyor. Yes, tamam oldu. Amına koyayım, şunu küçült de git ya. Aa bozuldu lan. Şurada cızbız oldu. Cızbız oldu bura. Ters bağlayalım burayı da. Seni şöyle yok. Seni bununla. Seni de bununla. Anasın. Bunun senle değil lan. Maviler. Ha sen senle sen senle. Düzeldi. Mi? Düzeldi galiba. Çalışır babam. Zenk. Oğlum yukarıda gösteriyor zaten. Tamam oldu. Atladık. Okey. Şimdi bizi alacak. Biz de oraya fıttıracağız. Tamam. Zenk. Haydi bay bay. Yes. Aha emmi oğulları var burada. Aa demek ki dombili lan bu. Adam yediğini sıçtı. Bomba. Ana bizim adam korktu. Bak bunlar da şu zargana olan da bize şey yapmış. Evet. Bütün paralarımızı. Bizim paralar mı onlar? Vidalar mı? Paramız. Bütün paralarımızı almış bu ibine. Aa bizi gördü. Anan. Aldı bizi. Bak dombili tamam. Nereye attı lan bizi?
Oğlum mapusa attı bizi.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Baksana adam ölmüş ama.
Biz kader mahkumuyuz, biz hakkın
Al ipucu. Sigara yap diyor. Sigara mı bu? Sar diyor bir şey. Bir şeye sar diyor. Merhaba dayım. Sigara yap. Sar. Tam sigara yapacağız ama bence mapushaneden devam edelim sonraki bölüm. Bu bölüm buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.